Fil kısası hayatun ya ulil elbab diyen ayeti kerimeye bakalım. İşte bugünlerde güncel bir mesele de var. Özgecan diye bir yavrumuz hunharca katledilmiş, öldürülmüş, sonra yakılmış.
Geçtiğimiz haftalarda hocam. Evet.
Evet, anormal bir şey var. Ben o, o, o haftalar yurt dışındaydım. Dönünce gerçekten dehşet içinde muttali oldum hadiseye ve yankıları devam ediyor medyada. Şimdi ayet-i kerimenin ifadesi çok e, sarsıcı gerçekten. Ey temiz akıl sahiplerine, e, sahipleri buyuruyor Cenab-ı Hak.
Evet hocam.
E, lüb temiz akıl demek, e, selim akıl demek. Herhangi bir şekilde teşevvüşe, efendim bulanıklığa, yabancı etkilerin altında kalmışlığa e, maruz olmamış temiz, saf akıl demek, doğru düşünen akıl demek. Cenab-ı Hak böyle akıl sahiplerine hitap ederek buyuruyor ki sizin için kısasta hayat vardır, aklınızı kullanın. Şimdi bakıyoruz, ölüm, öldürme fiillerinde, katil fiillerinde insanoğlu hangi kısas dışında hangi e, müeyyideye başvuruyor olursa olsun burada bir takım arızalar ortaya çıkıyor. Biz bunu bu aktüel olaylar, olaydan da bir kere daha hissettik. Bir kere birincisi öldürülen e, kişi öldürüldüğüyle kalıyor. Onun hayat hakkı e, muhafaza edilemedi. Yaşamak onun da hakkıydı, hayat onun da hakkıydı. Birisi bu hakkı onun elinden zorla aldı.
Evet.
Bunun karşılığında nasıl bir ceza öngörürseniz öngörün, hayat hakkına denk olamaz. Şimdi birisinin hayatını alıyorsunuz. Ona karşılık o hayatı alana da siz özgürlüğünden mahrumiyet getiriyorsunuz. Bir yerde hayat var, bir yerde özgürlük var.
Denk değil yani.
Kesinlikle denk değil.
Ceza denk değil.
Burada bir e, adaletsizlik var, bir dengesizlik var. İkinci mesele, hapsettiğiniz bu adam, bu kişi neyse bu katil fiilinin faili, e, bu cezayı çekiyor ama bunun yanında onun ailesi de bu cezayı çekiyor.
Evet.
Yani adamı hapsediyorsunuz, özgürlüğünü kısıtlıyorsunuz. Adam hayatta, ailesi var, çoluğu var, çocuğu var.
Yani o gitse adam belki kadın evlenecek, yeniden hayat kuracak.
Tabii, evet, evet.
Var mı yok mu?
Evet.
Ne var ne yok. Evet hocam.
Üstelik sadece öldürme fiili değil, mesela diyelim ki hırsızlık fiili olsun. Bu adam hırsızlık yapmış olsun veya gasp suçu işlemiş olsun. Bu adamı hapsettiğinizde sadece bu adama değil ailesine de ceza veriyorsunuz. Çoluğuna, çocuğuna, onunla ilgili hayatı onunla bağlantılı kim varsa hepsine ceza veriyorsunuz. Üçüncüsü, bu fiilin mağduru olan kişiye bir gidin sorun bakalım. Canı yanan o, ateş onun yüreğine bağrına düşmüş. O böyle bir cezalandırmayla, böyle bir müeyyideyle onun yüreği soğuyor mu, soğuyacak mı?
Evet.
Bütün bunlar kısas hükmünün ya da e, ukubat dediğimiz diğer cezalandırma sisteminin e, unsurlarının bir takım hikmetleridir. Biz bu işin sadece işte böyle hikmetlerini görebiliyoruz. İşin illeti başka.
Evet.
Dolayısıyla bunu, bunun topluma getireceği şeyleri, sağlayacağı neticeleri biz ancak uygulandığında, icra edildiğinde görebileceğiz. Şu anda kavanozu dışarıdan yalıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla böyle durumlarda bununla ilgili, bu durumlarla ilgili ayetlerin tarihselliğini savunmak kadar büyük bir cinayet olmaz.